I don't want nobody. I don't want nobody.
Merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Bugünkü videomuzda size intro yapımını göstereceğim. Ve bu intro programsız ve internet sitesi üzerinden rahatlıkla ve kolayca yapabileceğiniz bir şey. Video olacak zaten maksimum 5 dakika olacak. Çünkü cidden isterseniz iki edit yapabilirsiniz ya da alıp introyu hazır da kullanabilirsiniz. Öyle bir özelliği var bu sitenin. Her neyse. Bugünkü kullandığımız sitenin adı Panzoid. Panzoid gördüğünüz gibi. Size açıklama linkini vereceğim. Panzoid'de 3 tane seçenek var. Backgrounder, Video Editor ve Clip Maker. Biz Clip Maker'ı kullanacağız. Klip videosu yapmaya. Backgrounder ise YouTube'da, Twitter'da herhangi bir işte sosyal kanalda arka plan resminizi falan yapabiliyorsunuz. Video Editor'da, Video Editor hiç kullanmadım ama isminden de anlaşıldığı gibi video editlemek üzerindedir. Şimdi Clip Maker 2'ye basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımıza şöyle bir ekran çıktı. Yani bomboş bir şey yok. Şimdi sol tarafta gördüğünüz gibi seçenekler var. Şurada kutucuklar var. Hatta kutucukların üstündeki şu tuşa basarak isimlerini görebiliyoruz. Ne anlamda olduğu için. Yani ne yapabiliyoruz falan. Ben size yavaş yavaş üstünden geçeceğim. Bildiklerimi anlatacağım. Şimdi buradan şunlara baktınız. Hoşunuza gitmedi. Ya da direkt buradan More Templates'e basarak daha fazla intro alabilirsiniz. Yani köşeden bakabilirsiniz. Ya da buradakileri direkt değiştirmek istiyorsanız New Project'e basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan buraya gelen introları bakıyorsunuz veya seçiyorsunuz aralarından. İşte bu tarz introlar var. Şimdi ben bunu kullanmak istiyorum. Hoşuma gitti bu. Üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir şey geliyor. Şimdi introyu nasıl göreceğim falan derseniz şuradaki göz simgesini basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra biraz bekleyin. Sonra başlatma tuşuna basın. Gördüğünüz gibi böyle efsane bir şey. Baba bu mouse ne oluyor? Kendine gel. Baba. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. Şöyle tekrar basarak tekrar intro modunu alıyorsunuz. Buraya bastığınız zaman editleme modunu alıyorsunuz yani. Editleme derken şu anlamda. Hani nerede ne var ona göre kontrol edebilirsiniz. Ay elim çarptı. Neyse önemli değil. Ben Şunu alacağım. <laughs> Tamam. Her neyse. Şimdi editleme noktasına gelelim arkadaşlar. Name falan filan yazıyor fark ettiyseniz. Oraya kendi YouTube kanal ismimizi nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Bak bu arkadaşlar tersten dönerek geliyor. Güzel yani, hoş. Konsept olarak. Her neyse. Şimdi arkadaşlar solda hemen şu dosya kutucuğunun altında bir tikli kutucuk var. O kutucukta video resolution'ı 1080p yapabilirsiniz. Ama bunu öneriyorum hani, ya da aslında sıkıntı çıkarmayacak en iyisi şu 1280 720 çünkü arkadaşlar. Bu 1920 1080 kullandığım zaman bende bir garip bir sıkıntı olmuştu. Tam da hani gereksiz yerde takılmalar oluyordu. Onun sebebini bilmiyorum. Altında bir seçenek daha var arkadaşlar. Ya buradan arka planı seçimini yapabiliyorsunuz mesela. Buradan gördüğünüz gibi outdoor, dışarısı anlamına geliyor. Bloklar, darkness sadece arkanın karanlık olmasını sağlıyor. Ya da ışık falan koyabiliyorsunuz. Her neyse, bloklara bastığımız zaman şu tarz şeyler var. Bir saniye açılıyor. Gördüğünüz gibi şuradan grass'e bastığınız zaman Minecraft işte kutucukları, toprak, garip bir şey. Brick yaptığınız zaman yine Minecraft'ın taştan blokları, diamond. Ya sadece Minecraft yani kısaca arkadaşlar. Burada anlatacağım bir şey yok. Generation Seed herhalde bunların sayısıdır. Neyse, başka bir şey seçelim. Çünkü bizim Minecraft'ta şu an alakamız yok ama hani merak eden olursa onu da ayrı bir videoda açıklarım. Her neyse, Darkness'ı yapıyoruz arkadaşlar. Ben bunun böyle kalmasını istiyorum. Şimdi asıl önemli yer burası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada New Group adlı bir yer var. New Group bulabilirsiniz mesela. Astro diyelim. Hepsini Astro yapmamız lazım ki arkadaşlar güzelce görün. Hepsi aynı olması gerek. Ve aynı kalınlıkta, aynı boyutta olmaları gerek. Yoksa göremezsiniz. Şimdi başlatalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Öndeki de arkadaki yazı da şey oldu, Şahin oldu. Şu. Yani böyle oldu. Şimdi boyut olayına gelelim. Mesela arkadaşlar bunu 15 yaptınız diyelim. Arkadaki yazının boyu küçüldü. Bu kaçmış 5. Bunu 10 yaparsak ne oluyor? Kalınlıkları artıyor, onu fark ettim. Kalınlıklarını her zaman düşük tutun. Çünkü estetik açıdan pek güzel gözükmez.
Sonra burada boya şey olacak. Burada custom kendi efektinizi falan ekleyebiliyorsunuz custom'dan. İşte texture yazıyor şuradan. Select'e basıp dosyalardan kendi işte yazı tipinizi seçip belirleyebiliyorsunuz veya yazı tipinin üstüne resim ekleyebiliyorsunuz. Oraları geçmeyeceğim. Yani pek de önemli şeyler değil çünkü. Buraya ben direkt single color yapacağım. Yani tek renk. Düz renk. Direkt bembeyaz olduğu zaman böyle garip bir şey oluyor. Siyah yaparsak ne olur? Böyle arkadan gölge gibi kalması daha hoş bence. Sen bakın arkadaşlar, center point olayı ise yazının nerede duracağı. Bakın arkadaşlar, işte bu text üstünde bir nevi şey gibi duruyor. Ne denir? Adını bilmediğim bir şey. Keşke adını hatırlasam da söyleyebilsem. Neyse arkadaşlar, kısaca bir üstüne geçirilmiş plaka gibi bir şey, hani daha net gözüksün, daha hoş gözüksün, daha sempatik dursun diye. İncedir bunlar çünkü hani önünde cidden bir plaka gibi durması için biraz ince olması gerek. Arkadaşlar, şu rotation position olayı da sağda mı solda mı durması gerek, işte aşağıda mı falan diye gerekirse eksiye indirip yapmanız gerek. O ayarları ben de tam bilmiyorum ama ben yaptım kendi intromda. Tam da çözemedim ben hala. Çünkü hala karışık bir olayı var. Her neyse arkadaşlar, buradan da light işte ışıklandırma olayı. Işıklandırma rengini falan seçebiliyorsunuz. Burada add object var. İşte buradan shape box, buraya bastığınız zaman işte kutu şeklinde mi, donut şeklinde mi, yuvarlak şeklinde mi, dikdörtgen şeklinde mi herhangi bir obje ekleyip onu büyütüp üstüne resim ekleyip geri kalan beyaz noktayı da görünmez yapıp sadece resmin görünmesini falan sağlayabiliyorsunuz. Arkada bir tek o obje falan kalıyor. Oradan text custom 3D text yazıyor. Bundan da klasik adından da anlaşıldığı gibi 3 boyutlu yazıyı farklı bir şekilde yazıyorsunuz ayrıca. Modelde bu modele bastığınız zaman sadece burada AK-47 ve kutu modeli var. Burada işte ışıklandırma. Burada havai fişekler gibi garip böyle ışık saçan şeyler. Group Meta Object for Object into one. Bu grup olayını bilmiyorum. Custom Object ise senin kendin kullandığın 3 boyutlu objeni bilgisayardan alıp bu programa aktarman olayı. Bunlar da arkadaşlar efekt. Ama bunlar daha hani ne diyelim. Bunlar daha ince girilmiş efektler hani.
Daha çok üstünde durulması gereken ve önemli yer işte efekt olarak. Çünkü efektlerin geneli buradan geliyor. İşte dönmeymiş, dönmeymiş, bilmem neymiş. Bakın şu wave olayı, işte çalkalanma bölümü göstereyim. Bakın. Şu wave'i gördünüz mü, işte şu garip dalga olayını. İşte bu onun efekti. Shutter işte son andaki sahnede kapanması bilmem ne. Onları yukarıdaki add object'ten yükleyebiliyorsunuz. Bu da kameranın animasyonu ile ilgili. İşte buradan şu shake'ten sallanmasını falan ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan da sallanmasının hızını. Nasıl bir hızı sallanacak? Position ise işte kamera sağdan mı duracak, soldan mı duracak, işte çapraz mı duracak, onu ayarlamamız gerekiyor. Ama onun sayıları ben bilemediğim için size bilgi veremeyeceğim. Kusura bakmayın. Buradan arkadaşlar şuradan audio file diyerek istediğiniz müziği intro ekleyebiliyorsunuz. Ardından şuradan şarkının başlaması istediğiniz bölümü start offset'e yazıp işte herhangi bir gereken saniye basıp enter'a basıp şarkının oradan başlamasını sağlayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim indirmeye ve bunu YouTube'a atmaya. Arkadaşlar, YouTube'a atmadan önce videoyu renderliyorsunuz. Şurada start video render yazıyor hatta, görüyorsunuz. Burada mod falan var. En hızlı render demek kalitesiz ama hızlı renderlamaktır. Kalitesi falan olmaz, sesi falan kötü gelebilir. Buradan balanced ortalama, hani hem kaliteli hem hızlı ortalama. Good quality yani daha iyi kaliteli ama biraz daha uzun sürüyor. Extreme quality bayağı uzun sürüyor. Hani şu balanced falan bile 15 dakika sürüyor. Ben good quality yaptım. Hani lanet olsun şey okuyamıyorum. Lanet gitsin. <laughs> O seçenekte bile bir 20 dakika sürdü. Extreme Quality'de nasıl sürer hiçbir fikrim yok. Buradan arkadaşlar Start Video Render'a basıyorsunuz. Ben şimdi hiç basmak istemiyorum çünkü 15-20 dakika zaten ben bu introyu kullanmayacağım. Size göstermek için kullandım. Ardından işte isterseniz intro hakkında görüşünüzü falan yapabilirsiniz. Bu da update'leri gösteriyor. O kadar. Hani video render'ını alıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra size download seçeneği gelecek. Ona basıp intronuzu alıp istediğiniz videonuzda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka anlatacağım bir şey yok çünkü tüm olay burada. Arkadaşlar, şimdilik <laughs> bu video için sonuna geldik. Eğer herhangi bir şekilde size yardım olduysa, aklınızdaki soruları bir şekilde çözmüş olabildiysem Çok <laughs> mutlu olurum açıkçası. Eğer herhangi bir sıkıntınız olursa veya sormak istediğiniz veya çekmemi istediğiniz video, lütfen yorumda belirtmeyi unutmayın. Çünkü ben bu kanalda daha fazla videolarla geri dönmek istiyorum. Daha fazla iş yapmak istiyorum. Ben de sizinle birlikte tecrübeli bir şekilde bu tarz şeyler yapmak istiyorum. Ben daha bu tarz olaylarda tecrübeli değilim. Daha çok tecrübeli olabilmem için hem video çekeceğim. Video çekerken kendimi de eğitmeye çalışacağım. Sizlerle beraber bir yerlere gelmeye çalışacağım. O yüzden uzatmadan ben bu videoyu bitireyim. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basmayı unutmayın. Dediğim gibi herhangi bir sorunuz artık varsa lütfen yorumda belirtin. İyi günler diliyorum.